Sana koşuyorum bir vapurun içinde. Ölmemek, delirmemek için. Yaşamak. Bütün adetlerden uzak. Yaşamak. Hayır değil, değil sıcak. Dudakların hatırası. Değil saçlarının kokusu, hiçbiri değil. Dünyada büyük fırtınaların koptuğu böyle günlerde ben onsuz edemem. Eli elimin içinde olmalı. Gözlerine bakmalıyım. Sesini işitmeliyim. Beraber yemek yemeliyiz. Ara sıra gülmeliyiz. Yapamam onsuz. Edemem. Bana su, bana ekmek, bana zehir, bana tat, bana uyku gibi gelen çirkin kızım. Sensiz edemem.